Efendim, ben çok değerli büyüklerimin huzurunda, yani samimi kanaatımı sorarsanız, affedersiniz, sözü sıraya koysaydınız, sözü sırayla konuşmak gerekseydi, bu söz normalde belki de en son bana gelmesi icap ederdi. Çünkü hakikaten Kur'an-ı Azimüşşan'ın sırrına agah olma adına şu güzel mekanda ve bulunduğunuz dünyanın çeşitli yerlerinde Hazreti Üstad'ın belki müminlerin imanın tadını alması için hususen sanki vazifelendirilmiş gibi ortaya koyduğu o büyük eserleri kana kana içmiş siz kardeşlerime benim gibi birinin ne diyeceğini çok merak ediyorum ama isterseniz ben Arafat'ta bir büyüğümün sözüyle başlayayım. Siz eğer iyi çalışsaydınız bana da gelirdiniz. Tembel insanlarsınız. Ben şimdiye kadar okumadım Risale-i Nur'ları yani. Eğer gerçekten üzerine kapanıp da bunu başkasının faydalanmasını engelleyici bir tavrınız olmasaydı ben de istifade ederdim. Hadi böyle bir sitemle başlayayım. İşe kavgayla başlayalım. Büyük dostluklar küçük kavgayla başlarmış derler. Efendim, sözün özü şu. Mekke'deyiz. Efendimiz Aleyhisselam'ın şehrindeyiz. Her adımında ibretler var. Hemen şu bulunduğunuz medresenin mutlaka biliyorsunuz ki aşağıdan geçen ana caddeden belki de yüzlerce kere götürdüler Hazreti Bilal'i dövmek için. Yol o yoldu. Sümeyye'nin şehadete gittiği yollar da bu yoldu. İbretlerin, sırların, sahabe efendilerimizin kalıba döküldüğü yerler. 19. sözde Hazreti Üstad'ın beni bir otobüsün 9-10 saatlik yorucu Cidde bekleyişinin ardından sallana sallana yarı uykulu dinlerken hakikaten adeta beni çarpan o vahşi adetlerin arasından pırıl pırıl insanları bir kuşak içerisinde çıkarmış. Hazreti Muhammed Mustafa'yı aleyhisselam bu kadar güzel bir paragrafın içinde insan sözüyle ancak bu kadar güzel izah edilirdi. Hayıflandım yani, bunu niye daha önce okumamışım? Çok yerde kullanırdım, lazım olurdu. Çok Müslümanlara ulaşmasına vesile olurdu İnşallah.